İlk olarak normal bir e, obje üstünde göstereyim. Illustrator'da iki çeşit e, degrade stili dediğimiz olay mümkün. Linear ve radial. Bunların dışında Toolbox'tan Gradient Tool'u almaz iseniz göremeyeceğiniz bir kontrol seçeneği var. Aldıktan sonra bakın böyle bir seçenek çıkarsanız çıkar. Bu da yine View panelinde şu seçenekle göster gizle olabilir. Bu seçeneği gizlerseniz bu kontrole ulaşamazsınız. Bu seçenek ne yapar? Gradient paneli fonksiyonunu burada size sağlar. Buradaki noktalar, renkler ve renklerin arasında rengin dağılım kısmı. Ve üzerindeyken çift tıkladığınız zaman direkt renk seçeneklerine ulaşabiliyorsunuz. Bu şekilde direkt çözüm üretebiliyor.
Burada bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Belki biraz basit olacak ama bu şekilde degrade yaptığımız zaman kenarlarını flu nasıl yapabiliriz? Transparan. Transparent.
Transparan mı flu mu?
Transparent.
Ortaya çift tıkla, tıkladığınız zaman bakın, ya da tek tıklama da mümkün. Yeni bir renk ekleyebiliyorsunuz. Var olan rengi aşağı çektiğiniz zaman silebiliyorsunuz. Şimdi bunlar basit kontrolleri. Taşıyabiliyorsunuz. Yeniden oluşturabiliyorsunuz ya da olduğu yerde yön verebiliyorsunuz ya da bakın şu tutamaç noktasından tutup yön ve kısalık uzunluğunu e, format olarak değiştirebiliyorsunuz. Bu linear dediğimiz düz doğrusal. Yuvarlak e, radyal formata geldiğiniz zaman kontroller değişiyor. Bu kontrollerde bakın burada bir kontrol ve şurada bir kontrol var. Bu kontrolle şuradaki kontrolün fonksiyonu farklı. Bakın Degrade'nin ışık açılımını değiştiriyor. Ve burada genel dağılımını. Bunun dışına çıkabilir ama o zaman renk de alanın dışında devam etmiş olur aslında. Sarı ve kırmızı renkleri ayrı ayrı seçip burada opacity değeri var. Hangi rengi seçerseniz o rengi sıfırlarsanız direkt soldaki renk saydamlık üstünde davranmış olur. Bakın. Böyle bir çalışma yapacak olan kişi her iki rengi de aynı renk seçmelidir. Yoksa şurada bakın kırmızı renk piksellerini görürsünüz. Ama bunu kırmızı seçerseniz, pardon sarıymış zaten, onların gittiğini görürsünüz. Her iki renk de aynı renk olmak zorunda. Böylelikle saydam transparanlığa giden bir nokta. Ve çok güçlü ve çok kolay gördüğünüz gibi. Birçok yerde farklı amaçlarla kullanabilirsiniz.
Aslında sorun çıkartır mı burada? Çıkarmaz.
Yok, bu o çok kolay. Efekt olmadığı için hiçbir sıkıntınız yok. Ve Swatches panelinde var olan degradeleri görüyorsunuz. Normalde Swatches panelinde bütün renkleri görürsünüz. Ama buradan bak bakarsanız sadece degradeleri görürsünüz. Dolayısıyla böyle bir kullanım genişliği var. Oldukça güzel, hızlı ve kolay. İster liner'da transparan yapın, ister radyalde. Degrade'yi kullanırken özellikle şuradaki seçeneklerin yönleri location kısmındadır. Bu location değerini arttırarak <clears throat> iki renk arasındaki dağılıma karar verebiliyorsunuz.